Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Veteriner hekimler 5000 atama istiyormuş. Arkadaşlarım iletmemi istedi. Birden fazla arkadaşım rica etti benden bunu iletmemi siyasilerimize.
5000 mi?
Evet.
Tamam. Keşke efendim, inşallah yani. Misafirimizi davet edelim. Hızlıca programa başlayalım çünkü belli ki bayağı bir mesai harcayacağız burada. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Genç Bakış programına en çok çıkan siyasetçiymişsiniz.
Evet, ben buraya gelmeden önce 8 kez çıktığımı tespit ettim.
8 kez. Alışkınsınız bu duruma.
Evet.
Bir de Babala TV'de görelim bakalım. Mevzular açık mikrofona hoş geldiniz. Babala TV'desiniz.
CHP, Canan Kaftancıoğlu ve Sezgin Tanrıkulu gibi alenen PKK'yı destekleyen isimleri neden hala bünyesinde barındırıyor?
Altılı Masa'da siz de dahil Ahmet Davutoğlu gibi, Ali Babacan gibi AK Parti'den ayrılmış isimler var. Ve AK Parti'yi yargılayacağınızı söylüyorsunuz. Siz de bu yargılanma sürecine dahil olacak mısınız? Yoksa Altılı Masa içindekilere herhangi bir çifte standart uygulanacak mı?
Danışmanınızın röportajı esnasında Türk bayrağının arkadan kaldırılması hakkında siz dahi tek bir milletvekiliniz bile tepki göstermedi. Kuvayi Milliye Partisi'nde Türk bayrağını kaldırttınız. Bu konu hakkında bir açıklamanız olacak mı? Dava dediniz, Atatürk'ün davasını sattınız mı?
Sözü sayın muhatabına Cem Uzan'a vermek istiyorum.
Şu an hatta mı?
Cem Bey şu an canlı yayında, evet, hatta.
Şaşırttınız. Keşke şöyle büyük ekrana verseydik efendim, oradan biraz korsan olmuş ama.
Sürpriz oldu böyle, sürpriz oldu böylece de.
Evet Cem Bey merhaba.
Merhaba Sayın Şener, merhaba. Biliyorsunuz ben Genç Parti'nin kurucu genel başkanıyım.
Evet.
Başbakan yardımcısıydınız ve AK Parti'deydiniz. 11 baraja el koydunuz, gasp ettiniz, bir kuruş da bedelini ödemediniz. Bu hırsızlık mıdır, değil midir? Evet mi, hayır? Net bir cevap bu kadar. Yes or no. Filmlerde gördüğümüz gibi.
Cevap verecek misiniz?
Evet, bana soruyorsunuz galiba.
Evet,
Ülke kan ağlarken Erdoğan 80 milyon liralık araba alıyor. Bunu vatandaşın hesap kapasitesi kaldırmaz demişsiniz. Az önce Oğuzhan abi sağ olsun bir ara verdi, 10 dakika dışarı çıktık. Kapıdaki tesadüfe bakın, 20 milyon liralık makam aracınız Mercedes Maybach.
Çok erken alkışladınız.
Araba benim oğlum.
Başörtüsünden bahsetmek neden oy kaybettiriyormuş?
Dedeciğim ellerinden öperim ama Kılıçdaroğlu aday olma.
Teşekkürler.
Bakın Maide suresinde bir ayet vardır.
İnançsız bir insana sure ile cevap vermek bir kere hiç etik değil vekilim, size hiç yakıştıramadım. Gerek yok, zaten inanmayan bir arkadaş size cevaplıyorsunuz diye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hazreti Peygamber Mekke'de herkese okuyordu ayetleri. Ne demek?
Sayın vekilim, şov yapmaya ya arkadaşlar gerek yok.
Nereden çıkarıyorsun?
Şu an fikirleri çok iyi anladınız.
Allah'ın ayetleri herkese okunur. Herkese.
Başka bir şey.
Tamam.
Sayın vekilim, ben davasını satmış Sayın Erdoğan'ı yarı yolda bırakmış bir vekil olarak size cevap veriyorum.
Hayır lütfen. Tamam, mikrofonu alalım. Yani tamam arkadaşlar. Ben de ayağa kalkayım bak. Bir saniye. Bir şey rica edeceğim.
Bir dakika.
Senden özellikle. Tamam, çok teşekkürler. Senden ricam gıybet bölümüne kal abi. Sana söz veriyorum. İstersen öğleden sonraya kadar konuşuruz. Buradayım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kimse birbirine laf atmasın. Burası kimseyi yargılama mecrası değil. Konuklarımızı da ayrıca seyircilerimiz de. Lütfen. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkürler. Sakin olun. Bizim bir zaman sınırlamamız yok. Araya reklamlar da girmiyor. Herkes sakin olsun lütfen. Buyurunuz.
Sorum şu: iktidara geldiğiniz takdirde HDP'ye bakanlık vermeyi düşünüyor musunuz?
Bu toplumda pekişmeden huzur olmaz, barış olmaz, milli birlik olmaz, geleceğe umutla bakamayız. Onun için ayrıştırmacı düşüncelere girmek doğru değil. O da bir parti, öbürleri de bir parti.
Yani mecliste de bugün aktif görev yapan HDP'ler varken neden bakanlık verilmesin olabilir? Bu kadar sert karşılamamak lazım diyorsunuz aslında sanırım.
Onu siz söylediniz.
Onu ben mi söyledim? Tamam peki.
Saraçhane'deki mitingi neden sadece altılı masa gövde gösterisine çevirdiniz? Neden tüm muhalefeti bir yumruk olmaya, bir bilek olmaya çağırmadınız? Neden tüm muhalefet o akşam orada değil de sadece altılı masa oradaydı?
Yalnız ben aklımdaydı. Bir dua etmek istiyorum. Böyle hoca duası değil. Bu program gerçekten bu ülkenin yani tapuları yıkıyorsunuz, şeyini değiştiriyor. Neden? Soru sorabiliyoruz. Allah seni onların şerrinden, görünmez kaza belasından korusun. Bu program devam etsin.
Estağfurullah. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Trendyol kuryelerinden telefon aldık. Şu anda eylemdelermiş. Sözümüz buydu. Herkesin sesini duyuracağız. Yine reklamlarımızı elimizden <laughs> kaçırma pahasına. Teşekkürler. Ay bunun için şey yapmadım. Teşekkür ederim.
Oğuzhan Bey, biliyor musunuz?
Duyabiliyoruz. Buyurun, nedir sıkıntınız?
Bize yardımcı olduğunuz için, görmezden gelmediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Artık numaramız sizde var. Dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Biz de sizin sesinizi her türlü sosyal mecradan herkese duyururuz. Hiç merak etmeyin.
Alkış, alkış.
Teşekkürler. Sağ olunuz. Teşekkürler. Çok paranızı, ekmeğinizi yedik. Ekip arkadaşlarımızın birçok maaşını Trendyol siz karşıladınız. Bu konuda da hassas davranacağınızı umut ediyoruz. Babala TV olarak teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Mikrofon bende çalışıyor mu? Sayın Vekilim hoş geldiniz öncelikle.
Çalışmaz mı?
Sağ olun.
Bugün bir tek mikrofonlar çalışıyor. Hadi bakalım. Gönder.